Bugün on yedi Ocak iki bin on iki Salı. Takvim yaprağımızda tarihte bugün Karaköy-Beyoğlu arasındaki tünel hizmete girmiş. Bu tünel dünyanın en eski, ikinci ve en küçük yeraltı metrosu özelliğine de sahip. Ayrıca zemheri fırtınası bu aylarda etkisini sürdürmeye devam edecek. E şunu da hemen hatırlatalım dedik. Bu mevsimde elma, nar, portakal, armut, ayva, greyfurt gibi meyveleri yemenin de tam zamanı. E hem çok lezzetliler hem de vitamin deposu, bizden söylemesi. İstanbul'a beklenen kar yağışı geldi. E bekliyorduk ama görünce de gözlerimize inanamadık doğrusu İstanbul halkı olarak. Kar yağışı kentin özellikle yüksek kesimlerinde zaman zaman etkili oluyor. Yağış sebebiyle trafik yer yer durma noktasına geldi. Kar yağışı İstanbul'da dün akşam saatlerinden itibaren etkili oldu. Mesai bitimine yakın başlayan kar yağışı sebebiyle trafikte yoğunluk yaşandı. Başta köprüler olmak üzere ana yollarda trafik neredeyse durdu. Metrobüste de kar nedeniyle büyük izdiham yaşandı. Seferlerde bazı aksamalar oldu. Kar ve buzlanmaya karşı belediye ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Ana yolların dışında kritik noktalarda da karla mücadele ekipleri oluşturuldu. Yetkililer don ve buzlanmaya karşı vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Hazır don ve buzlanma demişken dışarı çıkıp oyun oynamak isteyebilirsiniz arkadaşlar ama aman dikkat diyoruz. Tatil arifesi düşüp bir yerlerinizi incitmeyin. Ve tatil demişken okullarda tatil heyecanı başladı. Eğitim öğretim yılının ilk yarısı bu hafta sona erecek. Okul öncesi ilköğretim ve orta öğretimdeki yaklaşık on yedi milyon öğrenci yirmi Ocak Cuma günü karne heyecanı yaşayacak. iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılının on dokuz Eylül'de başlayan ilk yarısı bu hafta Cuma günü sona erecek. Cuma günü karnelerini alacak olan öğrenciler iki haftalık yarı yıl tatiline çıkacak. Okula bu yıl başlayan bir milyon iki yüz elli dokuz bin ilköğretim öğrencisi de ilk kez karne heyecanı yaşayacak. yirmi üç Ocak'ta başlayacak yarı yıl tatili üç Şubat'ta sona erecek. iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılının ikinci yarısında da ilk ders zili altı Şubat pazartesi günü çalacak. Eğitim öğretim yılı sekiz Haziran Cuma günü tamamlanacak. Arkadaşlar tatilinizi nasıl geçireceğinize hala karar vermediyseniz Haberin Olsun etkinlik rehberleri ve tatilde yapılacaklar ve önerilerle her zaman olduğu gibi tatil boyunca da yanınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Çin ve Moskova bunda buzdan heykellerin ve kentlerin değişmez adreslerinden Çin takvimine göre bu yıl Ejderha Yılı olarak geçirilecek. Başkent Pekin yakınlarındaki Buz Festivali'nde sergilenen ejderha heykelleri de bu yüzden büyük ilgi görüyor.
Işıklarla renklendirilmiş çeşit çeşit buzdan heykeller. Ziyaretçiler heykelleri görmek için Buz Festivali'ne akın ediyor. Ocak ayının sonunda Çin ejderha yılına girdiğinden festivalde en çok ilgiyi ejderha figürleri çekiyor. En göze çarpansa kırk iki metrelik boyuyla Uçuş iki bin on iki adı verilen ejderha heykeli. beş yüz bin metrekare alanda kurulan festivalde üç yüzden fazla heykel sergileniyor. Buz heykeli Şubat ayının sonuna kadar sürecek. Erciş'te eğitim zor koşullara rağmen devam ediyor. İlçeye kurulan yedi prefabrik okulda iki bin beş yüz arkadaşımız eğitimlerini sürdürüyor. Öğrenciler yeni okullarına kavuşmayı dört gözle bekliyor. Van'da depremler hayatın her alanına büyük ölçüde zarar verdi. Okullarda oluşan hasarlar nedeniyle binlerce arkadaşımız okullarından oldu. Bir kısmı eğitimlerini başka illerde sürdürme kararı aldı. İl dışına gidemeyenlerin büyük bir bölümü ise eğitimlerini prefabrik okullarda sürdürüyor. Erciş'e yirmi sekiz derslikli yedi prefabrik okul kuruldu. iki bin beş yüz öğrenci tüm zorluklara rağmen derslerini aksatmıyor. Öğrencilerin tek isteği bir an evvel okullarına kavuşmak. Umarız bu dilek bir an önce gerçek olur ve biz de Haberin Olsun ekibi olarak bu güzel haberleri sizlerle paylaşırız. Adanalı kitap kurtları ekran başına. Adana'da açılan Çukurova Kitap Fuarı devam ediyor. Yoğun ilgi gören fuarda ihtiyaç sahibi öğrencilere de ücretsiz kitap dağıtıldı. Çukurova beşinci Kitap Fuarı'na en çok öğrenciler ilgi gösteriyor. Servislerle okullardan getirilen kitapsever arkadaşlarımız oldukça eğlendi. Fuarda öğrencilere kitaplar hediye edildi. Kitapları alan arkadaşlarımızın mutlulukları görülmeye değerdi. Fuardaki ilginç uygulamalardan biri de kitap kumbaralarıydı. Bakalım kitap kumbara ne demekmiş arkadaşlarımız anlatıyor.
Bir kitap aldım, çok güzel bir kitap benziyor.
Peki bunu ne zaman içerisinde okuyup bitirmeyi düşünüyorsun?
Yarın okumaya başlarım ya da bugün eve gidince. Bence ben yarından başlarım, bir hafta içinde bitiririm. Çok eğlenceli. Biz vallahi çok memnun kaldık. Bir sürü kitap aldık.
Biz burada şu anda iki tane kitap kumbarası yaptık. Burada fuarda e, insanlarımızın okudukları kitapları daha öncesinden onları bize getirip yardım olarak e, toplayıp daha sonra ihtiyaç sahibi olan okullarımıza dağıtmak istiyoruz.
E, sömestr tatili de yaklaşıyor. Tatilde bol bol zamanınız olacak. Güzel bir kitap okuyarak zamanınızı iyi değerlendirebilirsiniz. Evet, onlar Türkiye'nin renklerini şarkı ve danslarla birleştirdiler. Gösterileriyle Avrupa'yı fethettiler. Farklı etnik kökenlere sahip arkadaşlarınızın oluşturduğu Kökler Dans Grubu Avrupa Müzik ve Dans Festivali'nde ikinci oldu. Grup Sarı Gelin ve Cilveloy oyunlarıyla büyük alkış aldı. Farklı etnik kökenlere sahip arkadaşlarımızdan kurulu Kökler, Türkiye'nin ilk profesyonel çocuk dans grubu. Grupta sekiz on dört yaş arası otuz arkadaşımız var. Türkiye'nin renklerini danslarında buluşturan grup bu kez Avrupa sahnelerindeydi. Türk kültür zenginliğinin en güzel örneklerinden Sarı Gelin ve Cilveloy türkülerine getirdikleri yorumlarla büyük beğeni kazandılar. Kökler, Çek Cumhuriyeti ve Almanya'da düzenlenen çocuk dans ve müzik yarışmasından ikincilik kupasıyla döndü. Grubun Yunanca çifte telli yorumu da büyük beğeni topladı. Arkadaşlarımızı canı gönülden destekliyor ve tebrik ediyoruz. Şimdi sırada sizler için seçtiğimiz gazete haberleri var. Bakalım bugünkü gazetelerde hangi ilginç haberler varmış? Evet arkadaşlar, ilk haberimizi okuyorum ki bu haber gerçekten önemli. Yabani hayvanları aç bırakmayın diyor başlığımızda. Bursa'nın Büyük Orhan ilçesinde yoğun kar vardı. Yetkililerin aklına yabani hayvanların aç kalabileceği gelmiş. Hemen harekete geçerek ormana yem atılmış. Yabani hayvanları kışın bu soğuk şartlarında muhakkak düşünelim arkadaşlar. Ve tabii çevremizdeki sokak hayvanları için de geçerli bu. Ve sıradaki haberimizde bir vefa örneği var. on altı Eylül bin sekiz yüz doksanda batan Ertuğrul Fırkateyn'inde şehit olan beş yüz elli denizcimizin mezarının bulunduğu Kushimoto'daki Türk şehitliğinde herkesi duygulandıran örnek bir davranış ortaya çıktı. Belediye Başkanı Katsuma Tashimo Türk şehitliğinde ayda bir gün bizzat temizlik yaparak dua ediyor. Japon halkının bu saygı dolu vefasına teşekkür ediyoruz. Ve son haberimize geçiyoruz. Adayı fareler basmış. E, tabii bu fotoğraftaki gibi sevimli değiller. Evet, dünyaca ünlü Monte Cristo Kontu romanına konu olan Monte Cristo adası farelerin istilasına uğramış durumda. İtalya'nın Toskana bölgesinde insan yerleşiminin olmadığı adadaki binlerce farenin gemilerden gelerek ölçüsüz çoğaldıkları tahmin ediliyormuş. Yetkililer yirmi altı ton fare zehri kullanılarak istilayı bitirmeyi planlıyorlar. Şimdi de spor dünyasına uzanacağız. Bisikletten tenise, futboldan kış sporlarına kadar dolu dolu bir spor turu bizi bekliyor.
Futbolda Avrupa'nın yıldız adayları Manisa'da sahneye çıkıyor. Bu yıl on üçüncüsü düzenlenecek Ege Kupası'na on altı yaş altı kategorisinde sekiz takım katılacak. Türkiye'nin yer aldığı A grubunda Çek Cumhuriyeti, Danimarka ile Amerika Birleşik Devletleri takımları mücadele edecek. Antalya'nın Gazipaşa ilçesi bu yıl uluslararası dağ bisikleti yarışlarına ilk kez ev sahipliği yaptı. Oldukça çekişmeli geçen yarış sonunda erkeklerde Avusturya'dan Uwe Hochenhoff, bayanlarda ise Slovenya'dan Tanja Zakavic ilk sırayı aldı. Teniste sezonun ilk Grand Slam mücadelesi Avustralya Açık Tenis Turnuvası'nda heyecan başladı. Turnuvanın favori isimlerinden Victoria Azarenka, Lina, Rafael Nadal ve Roger Federer ilk güne galibiyetle başladı. Bernard Tomic ile Fernando Verdasco arasındaki karşılaşma ise tamı tamına beş saat sürdü. Ve kış sporlarına bir göz atalım. Almanya'da düzenlenen dörtlü bobsleigh Dünya Kupası'nın Königssee ayağını Türk, e, Rus takımı kazandı. Sezonun açılış yarışından bu yana ilk galibiyetini alan Rus ekibi bu galibiyetle puanını bin elli dört yaparak genel puan durumunda liderliğe yükseldi. Kanada'da devam eden serbest stil Dünya Kupası'nda ise Birleşik Amerikalı ve Kanadalı yarışmacıların rüzgarı esiyor. Erkekler ikili mogul yarışması finalinde Kanadalı Mikael Kingsbury Dünya Kupası'ndaki üçüncü galibiyetine ulaştı. Bayanlarda ise Birleşik Amerikalı olimpiyat şampiyonu Hannah Kearney zafere ulaşan isim oldu. Ekstrem kış sporlarından olan iki bin on iki Red Bull Crashed Ice Dünya Kupası'nın Birleşik Amerika'da düzenlenen ilk ayağını Kanadalı sporcu Kyle Croxall kazandı. altmış dört sporcunun katıldığı ve dört yarışmadan oluşan kupa mücadelesinin finali dört patenci arasında geçti. Yarışmanın ikinci ayağı üç Şubat tarihinde Hollanda'da düzenlenecek. Şimdi de sırada hava durumu var. Bakalım yurt genelinde hava nasılmış? Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi karlı olacak. İlk yorumumuz İstanbul'dan muhabirimiz Kübra Yıldırım'dan geliyor. Soğuk havalarda arkadaşlarımla evde toplanıyoruz ve isim şehir oyunu oynuyoruz demiş arkadaşımız. Geçiyoruz Ege bölgesine. Ege bölgesi bulutlu olacak. Sıradaki yorumumuz Denizli'den geliyor. Arkadaşımız Betül Arman diyor ki kapalı havalarda annemle alışveriş merkezine gidiyorum. Ve İç Anadolu bölgesindeyiz. Genelde bulutlu olacak. Şimdiki yorumumuz da Çankırı'dan arkadaşımız Firuze Sürel'den geliyor. Kar yağdığı zaman evde televizyon izliyorum ve ders çalışıyorum. Karadeniz bölgesine geçiyoruz. Karla karışık yağmurlu ve karlı olacak. Yorumumuzu Gümüşhane'den muhabirimiz Nazlı Şen yollamış. Yağışlı günlerde pencereden yağmurun yağışını izliyorum demiş arkadaşımız.
Ve Doğu Anadolu bölgesinde sıra karlı olacak. Yorumumuzu muhabirimiz Ayşe Öztürk yollamış. Arkadaşımız Elazığ'da yaşıyor. Yorumuysa havanın kapalı olduğu günlerde evde anneme yardım ediyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. Genelde yağmurlu olacak. Şimdiki yorumumuz da Mardin'den geliyor. Arkadaşımız Aylin e, Siyah diyor ki havanın yağışlı olduğu durumlarda evde arkadaşlarımla el kızartmacı oynuyorum ya da çizgi film izlemeyi çok seviyorum. Ve son bölgemiz Akdeniz bölgesindeyiz. Parçalı bulutlu olacak. Son yorumumuz da Antalya'dan arkadaşımız Davut Kılıç'tan geliyor. Böyle havalarda ablamla evde film izliyoruz demiş arkadaşımız. Ve bu akşam da haber bültenimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bize ulaşmak isterseniz adresimizi biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Ve içinizdeki kaşifi ortaya çıkarmak istiyorsanız Balık Tronot sizleri bekliyor arkadaşlar. Balık Tronot ve ben sizlere iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte T R T Çocuk'ta sizleri bekliyoruz. Hoşçakalın.